Evet, herkese bir deneyimiz var. Bundan merhaba, deneyden merhaba. Laboratuvardan merhaba bir de. Nedir o? Bir silgi kullanarak gölge boyunun, tam gölgenin boyunun ne zaman artıp ne zaman azaldığını gözlemleyeceğiz. Yani bu tür sorular, konu mankenimiz biliyor. Emine çok çalıştı çünkü akşam, o yüzden. Tabii öbür mankenimiz de gezegenleri sayıyor. Bizim ekip böyle işte.
7 tane var diyorlar, bir sayayım dedim hocam.
Tam zamanı, evet. Şimdi deneyimizde, evet, perdemiz dursun. Böyle tam bana doğru bak. Evet, silgimiz, sen de perdenin önünde dur. Biraz yaklaş bana, biraz gel bana. Tamam, öyle dur. Şimdi şu gölgeye, yalnız kameramancığım şöyle biraz yan dur. Emine sen şöyle. Heh. Şimdi gölgenin boyunu görüyoruz mu?
Evet.
Görüyoruz. Silgiyi ışığa doğru getirir misin Rana? Işığa doğru gel, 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 gel. Kızlar, gölge boyu. Şu an az kaldır, az kaldır. Heh. Bakın ışığa yaklaştığında gölge boyu büyüdü mü?
Evet.
Peki şimdi yavaş yavaş perdeye doğru git. Git, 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 git. Bakın cisim ışıktan uzaklaştığında gölge boyu küçüldü Nurefşan.
Küçüldü.
Peki az beri gel Rana. Gel az daha, az daha, az daha, az daha. Tamam. Şimdi ışık kaynağı silgiye doğru yaklaşıyor. Işık kaynağı yaklaşıyor. Tam da döndü o sırada. Ha, böyle tut. Tamam. Bakın boyuna bakın. Işık uzaklaştığındaki boyuna bakın. Hangisi daha büyük?
Yakınlaşınca.
Işık cisme yaklaştığında gölge boyu daha büyük. Şimdi Rana sabit dursun. Perde bize doğru gel bakalım. Ne oldu?
Küçüldü.
Küçüldü. Perde geri git yavaş yavaş.
Büyüdü.
Bakın perde uzaklaştığında gölge boyu büyüdü. Perde yaklaştığında gölge boyu küçüldü. O zaman baştan tekrar söyleyecek olursak. Silgi... Ha? İndir, tamam indir. Tamam. Bu deneyimizden çıkan sonuç şu kızlar ve izleyiciler. Gölge boyu 3 şeye bağlı. 1. Işık cisme yaklaşırsa gölge boyu büyür. 2. Cisim ışığa yaklaşırsa gölge boyu büyür. 3. Perde cisimden uzaklaşırsa gölge boyu büyür. Bu bilgi önemlidir ve hemen hemen her yayın evinin testlerinde çıkar. Teşekkür ederiz. Deneyimiz bu kadardı. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz. Şeyler aşağı kafasını gömsün 3 kişi. Evet. Tamam buyur. Şöyle arkadaşlarımıza selam versinler.
Geçer geçer.
Abone olun.